Evet, burada küçük bir sürprizimiz var size. Ama gerçekten küçük bir sürpriz.
Işıl ışıl gözlerinde, siyah saçın rengi mi var? Işıl ışıl gözlerinde, siyah saçın rengi mi var? Yoksa gizli sevda mıydı? Söyle bana, söyle bana, söyle bana cici kız, cici kız. Söyle bana, söyle bana, söyle bana cici kız.
Ben aşkımı sende buldum. Evet desen şad olurum. Ben aşkımı sende buldum. Evet desen şad olurum. Naz edişin hiç bitmez mi? Söyle bana, söyle bana, söyle bana cici kız, söyle bana, söyle bana, söyle bana.
Gel gel Göksen'cim gel. Bak gel seyircimizi selamlayalım beraber. Bak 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 şimdi bak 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 bak. Bak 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 sen bak. Ah canımın içi. Mikrofonu. Bu güzel kızımız sevgili Gökhan Karcabaş'ın kızı, size anons bırakmadım ama gel canım benim. Ne kadar mutlu oldun. Sen mutlu oldun mu? Oldun mu? Bir şey söylemek ister misin? Teşekkür etmek ister misin seyircilerimize? Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Siz devam edin lütfen. Bir alkış daha alalım şu güzel kızımıza.
Değerli üstadım, bildiğim kadarıyla genç bir hanımefendinin cici bir ricası üzerine yapılan bu özel beste dönemin müzik akımından da ilham alınarak ortaya çıktı. Abinizle birlikte bir gecede yapılan Cici Kız şarkısı hayatımıza neşe kattı. Teşekkür ederiz efendim.